Bu da TOGG Sohbetleri serimizin bir videosu olsun. Selam dostlar. Biliyorum bu TOGG aracı merak ediyorsunuz. Ben de deneyimliyorum. Deneyimlerimi de sizinle paylaşıyorum. Bu arada az önce şu sarı siteye baktım da ulan kısa menzilli arabalar böyle 1.3, 1.2, 1.4 o civarlarda falan yazıyor. Bilmiyorum yani o rakamlara çok makul bir araba gibi geldi. Yani taşımacılık, kuryecilik bile yapsan gerçekten han gibi bir araba. Bagaj kapasitesi çok yerinde. Koltukları yatırırsın ama yani ne bileyim bu fiyatlara çok uygun geldi. Elektrikli bir araba olarak boyutlarına bakınca kısa menzilli bir araba alıp iş alanı bile olabilir bu araçtan. Ucuz bir araba bence. Yani dış görünüşü uzun menzillisiyle kısa menzilli şu an ikinci el arasında neredeyse 700-800 bin liralık bir fark var. Pazarlık eder belki daha uygun alırsınız, bilemiyorum. Ama takip ettiğim kadarıyla uygun fiyata verenler var. Alınır mı? Alınır gibi geliyor bana. Birkaç arkadaş sormuştu. Neyse, benim bugünkü konum biraz da bugün gece vakti çekiyorum, akşam vakti çekiyorum. Saat 6:20 geçiyor. Konumuz aslında TOGG'un dışında gelişen olaylar. Malum ülkemiz biraz enflasyon içinde. Yavaş yavaş da oturmaya mı başladı bilmiyorum yani. Özellikle benim bu hizmet sektöründeki şikayetlerim mi diyeyim artık ne diyeyim yani bu hizmet sektörünün bir rayına oturması lazım. Piyasanın gerçekten ucu kaçmış bir halde. Hizmet sektörü yani bir şey istiyorsun. Bu tabii sucu da olabilir, elektrikçi de olabilir, otomobil tamircileri de olabilir, ne bileyim klimacısı da olabilir, motor rektifiyecisi de olabilir, işte gibi gibi elektronik aksam, bakım, yani insanın el işçiliği o kadar uçmuş bir halde ki tamam asgari ücret artıyor, maliyetler artıyor, fiyatlar artıyor da ya biz nasıl bir fırsatçı bir millet haline geliyoruz bilmiyorum. Belki de oturacak bir süre sonra. Çünkü şöyle bakarsanız aslında Avrupa'da, Amerika'da yıllardır herkesin böyle müstakil evleri var. İşte müstakil evlerde garajlar var. Garajlarda herkesin bir tamir takımı falan. Hani ne için? Kendi işini kendi halletmeleri için. Geçen gün bir arkadaşım anlatmıştı. Yani ben işte Almanya'da klimam bozuldu. Servis ücreti, işte tamiratı falan hani dedi ya, demişler ki 500 doları göze alın. <laughs> Ya demiş o da bakmış 800 dolara zaten ben diyor sıfırını alıyorum. Sıfırını aldım diyor. Çöpe attık kalanını diyor falan. Herhalde biz de o yola doğru gidiyoruz ülke olarak. İşte herkesin garajında takım taklavat falan. Tabii ki bilmek lazım. İşte eve bir tane sucu çağırsan sucunun eve gelme ücreti 500 lira 1000 lira.
Ondan sonra ne bileyim bir camcı, bir elektrikçi çağırsan gelme ücretleri 1000 lira, 2000 lira artık yerine göre. Belki de gideceği eve göre değişiyordur falan. Fiyat bilmiyorum. Müstakil bir eve gidecek veya bir apartmana gidecek. Zaten çok para kazanamayacak şeylere yokuş yapıyorlardır diye tahmin ediyorum. Ya ben ne uğraşacağım bu işte falan. Neyse gene bu elektrikçi dedik. Malum elektrikli araba. Evet, bir elektrikli araba alınca tesisat çektirmek için bir elektrikçiye ihtiyacınız olacak. Bakın, iyi tartın. İşte kablo ne kullanacak falan söylüyorlar ama alan arkadaş, getiren arkadaş hangi kabloyu alacak sen bilmiyorsan o konuda bir düşeş olabilirsin. Yapacağı işçiliklere dikkat etmek gerekiyor. Hani bu konulara dilimiz yanıyor. Herkes maalesef istediğimiz kalitede işi yapmıyor ama alıyor. Bence yanlış bir durum. Bir şekilde çıkar ondan. Veya nedir? Keşke herkes doğru düzgün iş yapsa da bizim de kafamızda soru işaretleri olmasa millet olarak, toplum olarak. Biz de gönlümüz rahat iş yaptırsak. Yani işini düzgün yapmak karakter meselesi. Senin karakterin ne gerektiriyorsa zaten onu yaparsın. Yani senin karakterinde varsa düzgün temiz iş yapmak, zaten işini o şekilde icra edersin. Ama senin işinde yoksa zaten hainlik varsa merak etme. Bir yaparsın, iki yaparsın, 3, 5, 10 yaparsın ama bir yerlerde de patlarsın yani dostum. Bu işler her zaman senin istediğin gibi olmuyor. İnsanın zeka düzeyi tamam herkesinki aynı olmayabilir. Herkesin uzmanlığı farklı olabilir ama merak etme, herkes her şeyin farkında. Sen bir uyanıklık yaptığını düşünüyorsundur ama karşıdaki de bilir bunu. Elbet anlar, merak etme sen. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar derler dostlar. Neyse, şimdi bu arabanın alımı ile ilgili bir video olsun. Daha önce de videoda bahsettim. Şu kısa menzilli TOGG'lar tamam bilinmez falan deniyor. Ulan zaten çok garip geliyor kısa menzilli bir TOGG 150 kilometre falan gider diyorlar ya. Hani golf arabası mı bu ya? Hani ne bileyim 150 kilometre de çok düşük bir rakam. Dostlar, küçük bir araba değil, heybetli kocaman bir araba. Belki de ileride bakarsın şu Tesla Cybertruck'ta yapmışlar, ek modül piller ekleniyor falan. Belki TOGG'da da öyle bir şey olur. Ne bileyim powerbank gibi bir şey <laughs> bağlanır, aşağıya bir pil takılır. Bir tane uyanık arka koltuğu söküp aa ben TOGG'un içine pil mekanizması yaptım artık şu kadar falan mı der. Tabii onun için herhalde yazılımı bilmek lazım falan. Zaten aracımız güzel, iyi, konforlu, rahat. Bunu hep söylüyorum ama şeyle ilgili bir sıkıntı var işte, şu yazılımla ilgili. O da inşallah yakında düzelecek. Yazılımı da yapan bir Türk firmasıymış. Hani şunda bir soru işareti. Yani biz Pininfarina'ya yaptırmışız ülke olarak bunun tasarımına. İsterdik ki Türk o designerlar yapsaydı bu işi. Ben çok başarılı designerlarımız vardır. Keşke onlar yapsaydı. Hani Pininfarina yaptı. Niye yazılımı yurt dışında yaptırmadık? Bu da şöyle tahmin ediyorum. Şimdi bu araba %51 yerlilik oranıyla çıktı pazara. %51.
Yüzde galiba bu rakamı belirlemek için bir değer var. Bunun da en büyük kalemlerinden biri arabanın beyni, yazılımsal. Yani yazılımı arabanın yüzdelik olarak yüksek bir rakam olduğu için yüzdelik değerini bilmiyorum. Hani %20'si değerindedir, %10'u değerindedir bilemiyorum. O yüzden yazılım biz yap. Belki de arabanın yazılımını yapmak demek belki de bir arabanın %35'i değerindedir. Bilen varsa hatta yorumlasın. Mesela bu arabanın yazılımını Türk yazılımcıları yapmış olması yüzde kaçını teşkil ediyor? Yüzde kaçını temsil ediyor? Yani bilen varsa yüzdelik olarak paylaşırsa biz de bilmiş oluruz. Ama gönül isterdi ki bunun yazılımını da yurt dışından yazılımcı ekip yapsaydı da biz de böyle ya şu çalışmıyor, bu çalışmıyor, bu böyle saçma olmuş, ya bu ne olacak, bu böyle olmaz falan demeseydik falan. Neyse dostlar, dediğim gibi şu anda şu sarı sitelerde uygun görüyorum fiyatları. Bence bütçeniz varsa yapıştırın, gidin alın. Elektrikli araba çok makul, çok ekonomik. O da böyle bir video olsun. İşçilik üzerine biraz mevzu oldu. Biz de artık takım taklavat alalım artık. Kendi işimizi kendimiz halletmeye başlayacağız herhalde. Yani çok benim tarzım olmuyor böyle işler ama yani ufak tefek işlerde de insanları çağırmamak gerekiyor. Hakkıdır herkesin. Tabii ki herkesin işçilik bedelleri farklı. Kimi 1000 lira ister, kimi 5000 lira ister, kimi 10.000 lira ister. İşte ne bileyim her avukatın vizite ücreti, dava ücreti farklıdır. Ne bileyim her hekimin uzmanlık alanına göre ücretleri farklıdır gibi. Yani her elektrikçinin de ücreti farklıdır. Ne bileyim motor, işte araba tamircilerinin de fiyatları farklı olur. İşte bu biraz böyle işçiliklerle alakalı bir durum. Hizmet sektörü diyorum ben buna. Hizmet sektörü. Yani ürün yok, ürün yok. Ürüne saygı duyuyoruz çünkü ürün döviz bazlı her ürün ama bu ürünü yapabilecek, montaj yapabilecek ustalar da var. Bunlarla ilgili fiyatlar da inşallah yakın bir zamanda oturur. Bizim de kafamız bu konuda rahatlar. Neyi ucuza alıyoruz, neyi pahalıya alıyoruz bilmiş oluruz. Neyse başka videoda görüşürüz. Beğenin, abone olun diyorum. Ne diyelim? Sağlık olsun. Hoşça kalın.